Ee, şimdi e, sizin dediğiniz gibi Brookhaven'a girdim.
Arkadaş.
Bu da benim avatarım. Nasıl?
Aa ne oldu? Şarjım bitti zannettim bir dakika.
Ben milyarderim olacağım. Milyarder olacağım.
Yasin telefonu öyle, ben tabletten oynuyorum. Yasin sen şey yapabiliyorsun değil mi bak? Bak benim oynadığım şeyi göstereceğim Yasin. Bakayım bir şeyi, sen yüzünü açabiliyordun ya orada.
Be bekle. Neyini açabiliyordun?
Yüzünü açabiliyordun ya. Dur ben de öyle yapacağım. Bekle yanına geleyim ama ben gelmemişim.
Dance başlayan.
Ben niye senden gelemiyorum lan?
Dance. Bruce beni başlayan.
Ya sen hacker mısın?
Evet, hack.
Niye senden geleyim?
Ben hacker değilim ki.
Kanka bağlantı sorunları. Abi iyi misin bro?
Bağlantı sorunları.
Bro.
Sen çevirmişsin, ben çevirmişsin.
Yasin. Bak Aloya sana katıldı. Bak ben on yirmi
on beş, on beş, on beşe geç.
Ben Galatasaraylı olduğum için Galatasaray üst aldım.
on beşe gir, on beşe.
Bir sürü üstüm var.
on beşe girsene dayı.
Tamam abla.
Ama bu ara, bu ara ablam premiumlu. Değil mi lan?
Evet. Ee.
Ben de premiumum ama premiumlu evi yapmak istemiyorum.
Bak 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 bak. Aa bak arkadaşlar bakın bu benim. Bir dakika bak şimdi abone oldum yazacağım size.
Bincani başlıyor.
Bir dakika bir dakika ya yaz.
Alında kürü seni bana.
Arkadaşlar bu benim. Yaz iki dakika şuradan göstersene. Yani yüzünü açıyordun ya şurada. Oradan iki dakika ters çevirebiliyor musun arkadaşlar? Bir dakika. <laughs> Dur ters çevir.
<laughs>
Arkadaşlar bakın şu an ben buradan oynuyorum. Bir dakika gösterilmiyor neden? Arkadaşlar bakın. Ben burada oynuyorum, Yasin burada. Bakın şöyle gözüküyor.
Hadi. Hadi bak silerim ha.
Dur dur.
Sil. Heh.
Ha sildim.
<clears throat> Sildim. Ev yapamıyorum ki.
Ben yapayım.
Sen yapma dayı.
Ben de karşı evimi yapacağım.
Evimiz ayrı olacak.
Dur ya benim şey neye? otuz beş değil yirmi beş. Sen evi renklendirebiliyor musun? Premiumsuz ev yapayım mı? Yapmayacağım.
Reklam verebiliyorum.
Premium yapmak istiyorum. Premiumsuz yapmayacağım. Senle R P yapalım, R P yapalım ya. Sen sen nene ol ben dide.
Hayır.
Pardon sen dide ben nene. Dede.
Ne diyeyim, Allah bereketini versin.
Benim bir tane evde hatıralarım var çok. Yaz ne yapıyorsun sen orada?
Sen bana bakma.
Arkadaşlar bakayım evin aynısını yapacağım. Bekle ne yapmışsın? Yemin Kur'an ekmek çarpsın ben onu yapacaktım. Hani ben dedim ya neydi?
Git lan evden. Tırak.
İnsanların çok kullanmadığı ev.
Sen bana bakma.
Dur Yasin, ben de bir tane yapacağım. Ben şeyi evi yapacağım.
Evet. Gitsene lan dile.
Mal gidiyor mu?
Kapattım. Geç yoksa kapatırım.
Premiumsuz yapacağım.
Üstüne kapatırım geç. Arkadaşlar başkalarının evine girmek istiyorsanız.
Arkadaşlar şimdi ben premiumsuz yaptığım için diyeceksiniz ki neydi o premiumsuz yalan atıyor diye. Al Yasin göster iki dakika göster. Bir dakika göster iki dakika beni göster orada. Bakın araba çıkartabiliyorum.
Hayır, bak.
Bakın.
Ateşli yap. Sıkıyorsa ateşli yapsana. Kansınlar.
Tamam.
Bak ben de uzaklaşayım hatta.
Yani dur sen uzak alın.
Bak.
İnanmayanlar için tek söyledim. Bakın ateşli.
Hı.
Hatta Yasin bak. Premiumlu yazımı göster oradan. Premiumlu bekle. Bir dakika üç nokta koyacağım.
Bak arkadaşlar.
bir, iki, üç. iki tane nokta koydum.
Bak iki nokta nokta koydu Alone bak premium yazıyor yani alında.
Yasin bu araba senin mi şimdi?
Yo ben kendim
Bu ne kendi kendine kap... Aa, ben şeyi tutuyormuşum.
Çeksene arabanı.
Tableti ters tutuyormuşum ya.
He.
E, oradan da işte ters tuttuğum için hani böyle tutuyorum ya. E, ses kapatma yeri aşağı gelmiş. Ma masaya koydum ben diyorum Allah niye kapatıyor? Masa kapatıyormuş. İşte masa. Masa. Dur. Su yeşili yapacağım.
Lan sapık ne beni kaçıyorsun?
Rengini ne diyorsun geri zekalı? Açsana şunu içine koyacağım.
Arabanı çaldılar ha. Ha sen söyle.
Mal mısın? Araba bende. Hadi. Posta kutusu yollayacağım sana. Hadi be.
Posta kadarama kadarı.
Evin içinde birisi var.
İraba çıkacağım boş ver.
Kur'an ekmek çarpsın evinin bir, içinde birisi var. Yemin ederim evin içinde birisi var. Ya siyah bir tane. Bak. Mal Yasin dur ben yapayım. Ha gel benim evime gidelim.
Dur ben kalsın.
Ha, dursana ama iki dakika benim evime gidelim. Ben niye premium yaptım ki şimdi? Ama bu, ev, bu ev yaptın ya. Bu ev senin değil mi?
Hadi seni dayı başkalarının evine git. İtfaiye aracıyla gitsene çalarız.
Ne?
İtfaiye aracı.
Aa bir dakika ev soyak mı? Dur ev soyak dur.
Ben söyleyeceğim. Bekle, bekle itfaiye ben.
İtfaiye. Hayır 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 ben kullanacağım. Ne olur.
Ay sen nereye getirdin? E ben üstüne gideyim.
Hadi ben süre gittim ben süre gittim. Şimdi gerekli malzemeleri alacağız Yasin'cik.
Arabayı aç, arabayı aç.
Ne?
Araba. Tek bomba lazım ya.
Arabayı araba hayır ya şey eve giremezsek merdiven de lazım merdiven. Poşet, me, poşet, bomba. Sonra merdiven. Merdiven bir de şey alacağım ben. Neydi?
Arabanın kilidini açar mısın dayı?
Arabanın kilidi açık ya Yasin'cik. Cik cik cik. Ben bir de büyüteç alacağım.
Cik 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 cik.
Hani uzaktan bakmak için fener alacağım. Sonra ev karanlık biraz. Bak aynı hırsız gibi oldum bak.
Ben de vallahi.
Dur hele üstümü giyineyim bekle. Hırsız üstü giyinelim tamam mı?
Tamam.
Dur, üstümdeki eşyaları çıkartıyorum hepsini. Gerçekten hırsız değiliz tabii ki de.
Başka ne olacağız? Aa.
Şey neydi, hırsız gibi mi giyineyim yoksa hep siyah giy, tamam mı? Siyah.
Aa, hırsız gibi giyin.
Tamam ama, ama ben siyah siyah giyin ama.
Üstünde
Ama ben kısa şort bir tane siyah var.
e, böyle olsun.
Ben bir tane siyah giyeyim, bir de bandana mı ne tak. Al bunu.
Bunu mu? <clears throat> Yok ya ben ne olacağım?
Hırsızız lan biz.
Milyarder yazmayayım ya, hırsız yazayım.
Benim yüzüm gözükmüyor ki bak şimdi bekle. Bak ağzım.
<clears throat> Ne yazacaktım?
Bir dakika, güzel değil ki, ağız hiç güzel yok ki, bekle. Ha bunu yapacağım ben ağız olarak. Ama ben güzel bir şey takmayacağım ya kafama. Hiç, hiç güzel bir şey yok ki. Bak güzelmiş.
Ben araba sürüyorum bekle.
Lan bekle yazık, hırsız şeyleri giysene kafana.
Hurt hurt. Tamam ben gidiyorum, bay bay.
Ya beklesene. Arkamdan çok güzel gözüküyorum ama önümden bro. Max sekiz gibi gözüküyorum ama Max.
Bay bay. Bay bay, ben gidiyorum evlere. Hadi gel.
Ya tamam hadi. Ben evde bunların üzerine çıkacağım.
İyi beraz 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 baby. It's a love Katie.
Ya hırsız yazma, hırsız yazma. Gerizekalı hırsız yazma. Neyse dur ben de yapacağım. Hırsız diye bir şey var burada. Bir hırs.
Bence hırsız değil, milyarder yaz ya.
Suçlu mu? Yok. Suçlu değil, hırsız yaz. Hırsız ise milyarder olmuş.
Dur milyarder yaz ki bize hırsız almasın.
Yok la. Hırsız yazsın ya.
Boş ver hadi ben böyleyim. Ev, ev bulamıyoruz ki.
Neyse bir şey koymayacağım.
Sen ev buldum, ev buldum yukarıda.
Çünkü ben de zengin yazacağım, anlamasınlar.
O
Bir dakika bak, zengin yazdım.
birisi var.
Zengin Alya. Benim gerçek ismim Ömür Ağa. Ben o ismi seviyorum. Ama muk. E burada yok ya, ben buraya nasıl çıkayım ayı?
Sen danasın ya biraz.
Dur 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 dur. Oraya çıksana, oradan şeye çıkayım. Dur şuraya at beni. Şurada bir tane şey. Evet git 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 git. Şu karenin üzerine çıkacağım hadi. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha.
Araba batsın mı istiyorsun?
Evet tamam. Şimdi ben buradan yukarı merdivenle çıkacağım.
Tana koy.
Uf.
Hadi ben gidiyorum. <laughs> Bay bay.
Ya burada merdiven varmış.
Sonra buraya geri gelirsin.
Ben buranın bir şeyin üstüne çıkmam lazım.
Arkadaşlar böyle kaldı.
Aşağı düştüm.
Ayaz Ayaz. Gel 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 yine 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 yine.
<laughs> Dur. Aa!
Ya Ramazan sen nasıl çıktın?
Dur ya, sen yine baştan çıkacağım bekle.
Ben çekeyim ben çekeyim.
Bu sefer de sen yap.
Tamam. Ya ne yapıyorsun?
Kızlar.
Kara para ömür.
Merdiven alayım. Şu parayı sileyim, ben zaten param yok anlamadım.
Dur Yasin dur. Çabuk la.
Bir la. Arkadaşlar buraya da yeni, yeni güncellemeler geldi. Hani ya yok. Altı altı.
Ya merdiven.
En üst katta mı?
Ya bombanın, bombanın altında. Hani, hani bombanın altında para var ya. Onun altında. Biraz daha altında.
Hani burada merdiven hiç gözükmüyor.
İşte orada değil ki merdiven. Bu.
Bu mu? Niye minicik Allah Allah. Asbi Rabbi Cellallah.
Biz videolar yüklemeyi unuttum la. Bak marshmallow yapacağız sana.
Düştüm. Bu muydu oğlum? Düştüm lan.
Dur ben... Ama! Ne yaptı? Şimdi nasıl yukarı çıkacağız? <laughs> Gel gel.
Lan burada kaldı.
Dursana ben ben yukarı çıkacağım. Sen sür.
Dur başka bir eve gidelim ya. Bu çok uzun Allah Allah.
Hey. Ama şuradaki ev güzel ya. Minik dakika şu çatıya koysana bak. Aynen oradan. Aynen orada. Evet evet evet.
Tamam tamam.
evet. Orada dur.
Çatıya git, çatıya git, çatıya, çatıya, çatıya.
Aynen orada bekle. Sakın hareket etme. Şimdi ben buraya girmez miyim? Şimdi bunu evin içine girmem lazım ben.
Ha kaç tane aldın lan?
Evin içine şuradan giriyorum.
Boynu küçülteceksin galiba.
Aha. Yasin.
<laughs> Çabuk bin, çabuk bin, çabuk bin.
Beni gördüler.
Gidiyor bak, gidiyor bak, çabuk, çabuk, çabuk.
Hayır.
Yanıma bin, yanıma bin. Yanıma bin.
Dursana. Aa, ben şunu şurada bıraktım. Al. Dur.
Olmasa.
Merdivenden gidecektim ya. Dur. Sen çıkar lan. İki tane, iki tane çıkarsana.
Oh baby Dalia.
Hadi ya sen bin yukarı. Hadi ya, çabuk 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 geliyor.
Yukarı yukarı. Bekle bekle bekle. Lan bindi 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 bindi.
Çabuk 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 gel.
Ses ses sesene bindi.
Hadi.
Heh.
Çabuk.
Git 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 çabuk git. Çabuk git. <laughs> Başka bir sormaya gidelim. Ayı gibi hayvan gibi hızlı gitme. Hayvan bankayı sorsana. Yine aynı eve mi geldin?
Ya kendi evime gelmişim lan ben. Şimdi seni bir yere koyacağım, oradan ilerle, tamam mı? Hadi.
Ya shit. Heh. Dur geriye git geriye git. Ge- ileri git biraz.
Bekle. Eve girdim. Kur'an ekmek çarpsın ki de girdim.
Aşağıda gel lütfen oraya in Yasin.
<clears throat> Boy nerede boy?
Ne?
Boyumu küçülteceğim.
Sen niye aşağı düştün geri zekalı? Şimdi nasıl biz bunu şey yapacağız? Mal Yasin. Ben ne için seni yukarı koyayım? O zaman böyle yapalım Yasin.
Olur.
Allah'ım yarabbim. Senin kapısında değil misin?
Çor torba nerede? Torba.
Torba ilk başta Yasin'cim. Çocuk evde lan. Pardon değilmiş başka birisi. Aa sen orada mıydın lan? Pardon.
Harda hani yok. Bekle.
Başka servere gerek mi?
Hayır ya. Öyle bir server değiştirme.
R P yapma. Oyuncaklı gerçekten mi? Özgür. Dur Yasin'cim getireceğim.
Heh, girdim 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 girdim. Yemin billah girdim.
Yukarıdan çık. O, o yerden çık tamam mı? O yerden.
Sus işte tamam. Görünüm görünüm. Evde.
Geri o balkondan çık ha. Ya bu kadar sana bak. Sana yollamışım.
Ana evde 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 beni gördü.
Üstünde Asaf yazıyor mu peki? O zaman değil.
Beni gördü. Deli zekalı beni gördü.
Üstünde Asaf yazıyorsa odur geri zekalı. Çabuk çabuk. Ben on beş yaşındayım ama R P yapalım diyor. Pırt.
Dur yukarı kata gideyim.
Aynen kanka on beş yaşındasın. Bravo. Aa Yasin bak. Aa, aa, Yasin bak Asaf burada odur. Dışarıda.
A S F.
Asaf. Bu kız kim?
Oğlum bir türlü kasayı bulamadım ya.
Ketçaplı cips. Bir de W koymuş.
W W W.
Sen turuncu olmuşsun. Turunculu cips diyelim. Geri ondan oradan çıkıyor ya. Çabuk hadi ya.
Ben nereden çıkacağımı unuttum.
Mal burada kasa. Çiçeğin, çiçeğin içine bas. İkisi içine açılıyor. Asasının yanına çabuk çabuk çabuk. Bence ben yapayım ya. Sen de çok bulanık yol oluyor Yasin. Tamam. İçine bas içine.
Açıl açıl açıl.
Ben kardeşlerimi izlemek istiyorum.
Kaçamıyorum, kaçamıyorum, kaçamıyorum. Gidemiyorum.
Ben kardeşim. Oradaki yeşil düğmeye bas.
Çabuk çabuk. Evime ışınlanacağım, evime ışınlanacağım ha.
Ya ben çıkıyorum Allah aşkına ya.
Arkadaşlar bu kadardı ve bay bay.